Saygıdeğer bağışçılarımız. Bu kurumla gördüğünüz gibi 2013'ten bu yana kadar çalıştığımız belli oluyor.
HASENE Gönüllerde Taht Kuruyor. Uluslararası Yardım Kuruluşu HASENE e.V, dünya genelinde mazlum, mağdur ve fakirlikle mücadele eden coğrafyalarda gönüllerde taht kurmaya devam ediyor. Aydın Dulkadiroglu Stuttgart, Enes Kocagöl Viyana, Selahattin Özcan ve Tayyip Özer ile birlikte Sudan'ın Kumpala şehri yakınlarında, Ramazan ayı öncesi yaptıkları kumanya dağıtım organizasyonuyla yüzlerce insanı sevindirdiler. HASENE, dünyanın farklı bölgelerinde savaş mağdurlarına, yetimlere ve ihtiyaç sahiplerine yönelik yardım projeleriyle Avrupalı Türklerin takdirini topluyor.
Saygıdeğer bağışçılarımız. Bu kurumla gördüğünüz gibi 2013'ten bu yana kadar çalıştığımız belli oluyor. Devamlılık güzel bir şey. Her yıl burada bize yardımcı oluyorlar. Bunu biraz önce arabada bulmuştum. Göstereyim diye. Allah razı olsun bağışçılarımızdan. Evet sevgili HASENE bağışçılarımız. Bunlar HASENE tarafından gözetilen yetimlerdir. Biz Uganda'dayız şu an. Tabii ki bazıları alıyor. Bunlar maalesef daha alamıyor. Dediğimiz gibi Allah razı olsun yetimlere baktığınız için.